Merhaba, ben Erdinç Tandoğan.
Ben Mehmet Kadir Cırık.
Siber güvenlik tarafındaki bu programımız şu an günümüzde bankalarda, telekom firmalarında ve birçok kurumsal firmalarda kullanılan ürünlerle uygulamalı olarak öğretilmektedir.
Siber güvenlikte savunma ve saldırı dediğimiz aşamalarda bir kurumun güvenlik ürünlerini uygulamalı olarak görüyor olacağız.
Siber güvenlik tarafında ethical hacking dediğimiz konulara da değinilmektedir. Red Team ve Blue Team şeklinde eğitimlerimiz geniş bir kapsamlı şeklinde devam etmektedir.
Bu eğitim programından mezun olan kişiler network, siber güvenlikte savunma ve saldırı taraflarında eğitim aldıkları için 3 farklı alanda çalışma fırsatları bulabileceklerdir.
Eğitim hem öğrencilere hem de siber güvenlik tarafında mesleğini değiştirmek isteyen kişiler için de uygundur.
İş bulma olanakları çok yüksektir.
Temel seviyeden başlayıp uzmanlık seviyesine giden bir eğitim programımız uygulanmaktadır.
Eğitim sonunda eğitim almış kişilerin CV'lerinin tamamı anlaşmış olduğumuz şirketlerle paylaşılacaktır.